5 tane deneyek. <laughs> Dayı gate'in önünde bekliyor. Abi ata ata porta atıyor. Yani atıyor ama <laughs> porta atıyor. Kafayı yedirtecek bu bana ya. Neyse dayı 9'a basarsak 2 diyek en azından bir şey oldu diyek yani. Aha varıyor attı. Güzel. Bir kafalık girsin araya bakayım. Aha asas attı kafalık. Güzel. Ona da asas atıyor. Oğlum ikimiz de Shozin'i kutluyoruz şu an. Priest attı. Neyse. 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 Magi attı. Allah kahretmesin ya. Ne? Asas da atmıyor. At oğlum oradan bir asas. Porto attı. Allah kahretmesin. Ya dayı git kendini bağlattın mı ne yaptın? Bu nedir ya? Warrior attı. Aşağıdan da O yazıyor. Ne o sana? <laughs> Warrior atmış. Sanki dersin şey DKS attı ama O yazıyor. Dayı peki iki Warrior'u basayım. Dayı ona da mı satayım mı hepsini? Atıyorum buya zor diyor. İki tane buy var. Atıyorum buya. Krowaz Warrior Bot. Priest'i basayım mı? Ne diyorsun? Şaka bir yana. Şş. Priest kalıyor yeri de onların sıfırının yok. E ne yapacağız bunları dayı? Sıfırının yok. Sıfırının. Evet Shozin. Hadi oğlum yap şovunu. Atla bir tekte ver la. Priest attı. Dayı bu Priest'e ne alıp veremedim var senin ya. Bu Priest. Yine Priest attın. <laughs> Asas güzel. Heh. Magi attı. <laughs> Dayı. Magi attı. Dayı sen de bir seriye bağladın mı babacım, hiç bırakmıyorsun ya. Dedi. At oğlum şurada bir varıyor. Yine Priest attı. 3 Priest nedir Berkay? 3 tane Priest. <laughs> Karlı falan değil yani. Magi attı da Mage'nin maalesef bir işe yaramıyor. Priest attı. 3 tane Priest attı anasını satayım.
Piri kanka gitmez. Buyu yok çünkü. Piri satılmaz. Asas satılır da Asas'la varıyor. Dayı şimdi sen diyorsun ki bunları normal busla mı atlıyorsun? 2'ye ezik busla atayım. 2'den sonra yürüteyim bari. Ne diyorsun? Mage'ninki iş yapıyor mu? 31 basma hakkı var. 31 basma hakkım var. 31. Aleykümselam marjinal. Kanka Mage gitsin ya. Harbiden Mage gitsin, Priest kalsın. 4'e yanacaksa Mage yansın yani. Kenar Tor'da SVC yapmış 31 yapıp. Neden 31 yapmışlar? Valla komik diye hani. Ambil yüzümüze gülüyor ya. Ne zaman yüzümüze baktın da yüzümüze gülmedik Bekir ağa. Öyle bilelim. Kenar köşeden izliyor ya. Şu NPC'nin yanında olabilir yani Kenar. Ardriam'da damage attığı gibi burada da bir şeyler yapıyor olabilir yani. Bir de pazar ya bugün. Pazar keyfi yapıyordur Ambil'in yanında. Gel bakalım Mage. Köşeden sırıtıyorsun öyle. Gel bakın buraya. Abi Priest'in ikisi de 6 olsun. Ambil. Ambil. Aha Mehmet geldi. Ne ol? Ya oğlum siktir git Mehmet yanımdan ya. Geldi yine gudubet amına koyayım 6'ya yaktırdı ya. Düğünde pasta yiyip gelmiş amına koyayım. Evet. Bir tane bus eksik. Avgun komple Twitch, YouTube, Instagram her şey dahil yani. Bu işi yürütüyor. Kumar yok mu Onur ya? Kumarın kralı burada işte. 7'ye yandı, Allah kahretmesin. 7 olana bak dayı ya.
Zıplayıver çekirge.
59'a buyu var. İstemediğimiz 7 oluyor ya. En azından Priest geçseydi.
Dayı şimdi bulup satacağız bunu. Blok. At babacım buya. Hadi. Dayı. Bu dükkan nasıl eve tavuk döner alacağız abi. Krowaz'ı bana sat babacım diye. Allah artık mage sal beni sal. Sal beni artık mage sal, istemiyorum seni. Kurban oldum mage, sal artık beni. Allah Allah. Ne mageymişsin ya. Heh, asas attı ya. Aynen öyle böyle asas attı ya. 5 tane kal. At bir asas daha. Heh. Tamam. Tamam. Oh, 3 asas. 3 asas dayı. Dayı 3 asas. Evet kızım. Dayı buradan da bir asas almamız yok mu ya bir anda? Küçük Konnichiwa da geldi. Bir anda asas almamız yok mu buradan? <laughs> Bir tane gider gitmez. Lan Priest ama güzel. Hediyeden geldi sonuçta. Güzel güzel. Bir an asas sandım da dayı.
Ben asla değil mi?
Yok bitti daha vallahi hayatım.
Niye şansını kaybettin? Gelmeyecek şeyine.
Hı. Dayı bunu da ezik busla. Kalabalık yer olduğu için pazarın döndüğü yer. D3'e girersin. O da hani bir şey dönmüyor orada. Dayı üçünü de 4 aldık. Çok iyi. Priest'i atalım dayı. Hadi oğlum. Hadi Asas. Hadi oğlum. Kemik yapma oğlum, kemik be. Kurban olduğumun kemiği. Oğlum Anvil gelince diyorum bu asas basacak, bunun itemini yakayım. Bu asas basacak, bunun itemini yakayım mı diyor yani. Güzel, 2-5 aldık. Hadron burada reklam yapma kanka. Benim kimse yayından senin görüp itemlerini almaz. Kurban oldum. Git başka yerde reklam yap hadi. Kaderini yaşıyor itemleri ya aynen. Bakınız Priest bot. Şimdi Asas kaderini yaşamak için gel bakayım buraya oğlum. Gel. Gel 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 gel, kaderini yaşa güzel. Oğlum oradan Punch dayıyı getir bakayım. Aleykümselam Kuski, hoş geldin. Dayı ikisi de altı oldu dayı. Total parayı çıkartamıyoruz kanka. Total parayı çıkartamıyoruz. Anladın mı canım benim? Total parayı çıkartamıyoruz. Yoksa satalım yani. Niye satmayalım? Evet kızım, evet haklısın. Artı 9 bootstrap hayırlı olsun o zaman ya. Evet. Abi Allah kahretmesin seni ya. Geldi artı 9 oldu ya. <laughs> Evet geldik şimdi. Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Tamam. Şimdi kıtlıyoruz, alıyoruz bunu. Bu gitti. Başladık terbiyeye. Hadi oğlum. Hadi. Küt. Hadi getir onu. Getir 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 getir. Dayı bu da yanarsa hikayemizin sonuna geliyorsun. Şükür. Ama neyse. Tamam. Krowaz Assassin Bot. Dayı Rabbit'te basayım istiyor musun? Rabbit, ha artı 7'ye Rabbit'siz hali var ya. Dex basayım ben. 620'den 630'dan var hatta. 630'dan koyarım ben bunu yine.